Ben çok mutluyum. Şahsen atam bana böyle bir bayram verdiği için bence çok şanslı her çocuk. Türk evladı olduğum için çok mutlu ve şanslı hissediyorum.
Okulumuz için bir tane fen laboratuvarı istiyoruz.
Bu başkan benden yakışıklı ya.
Atatürk bize bu güzel bayramı verdiği için çok mutluyum. Koridorun bir ucundan başlayıp diğer ucuna kadar oyun alanları gibi. Unuttum ben babayı. Ben başbakan olmadım ama annemle babam siyasete atılmamı istiyor.
Evet, sen de tam zaten siyasetçi profili var. <laughs> Burası bizim meclis salonumuz çocuklar. Seçime girerken her parti hem belediye başkan adayını belirliyor hem de bir liste yapıyor. Beşiktaş'ın otuz bir tane belediye meclis üyesi var. Beşiktaş'ta aramızda kalsın, biz bir rekor kırdık. Başka partiden kimse yok. Hepsini biz kazandık. Ayın ilk pazartesi ve perşembe günleri belediye meclis toplantımızı yapıyoruz. Hem canlı yayında yayınlıyoruz sosyal medya hesaplarımızda ki herkes bilsin. Ve burada da isteyenler gelip meclis toplantılarını izleyebiliyorlar. Bizim bu ülkeye borcumuz var. Hepimizin borcu var. Biz de o koltukta görev yaparken bu borcumuzu yerine getirmeye çalışıyoruz. Yapabileceğimiz şeyler içerisinde bizden talepleriniz var. Biz de bunları yerine getireceğiz, tamam mı? Sizi çok seviyorum. Çok mutlu oldum. Bugün burası en güzel günlerimden bir tanesini yaşıyorum.